Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün Koç burcu ve yükselen Koç burcu için arkadaşlar açılım yapacağım. Açılımımız arkadaşlar Dolunay ilgili. Dolunay 10 Temmuz'dan Dolunay gerçekleşiyor. Ve bu Dolunay Koç burcu senin 10. evden gerçekleşiyor. Dolunay nasıl bir enerji arkadaşlar? Tamamlama, bırakma, bir sonuçlar gelebilir. Bazı konulara netlik kazanabilirsin. 10 eve alakalı konular. Çünkü bu dolunay 10. evde gerçekleşiyor. 10. ev bize neyle sorumlu? Sizin kariyer, sizin hedefleri, planlarınızı ve statüs. Toplum içerisindeki statüsle ilgili bazı sonuçlar gelebilir. Bazı bu konuyla ilgili bazı şeyler netleşebilir. Evet, bu konuyla ilgili Dolunay 10. evde ilgili bir açılım yapacağım. Bakalım ne gibi sonuçlar geliyor. Hangi konular netleşiyor? Kariyer tabii ki bu önemli olacak. Kariyer, statüs, hedefleri, planlarınız. Koç burcu. Buradan değnek ası. Değnek ası bu ne demek? Kariyer için yeni bir fırsatlar görünüyor sanki arkadaşlar. Bu ne demek? Demek ki kariyerine bir yükselmek için ya da kariyer iş arkadaşlar burada. İş ilgili yeni bir fırsatlar sana bekliyor. Yeni bir kapı açılıyor. Mesela bir yerde bir başvuru yaptıysa iş ilgili herhangi bir iş, kariyer ilgili başvuru yaptıysa bu 10 Temmuz'da gelecek olan sonuçlar. Bak bir kapı açılmak üzere. Ne demek? Bir işe kabul ediliniz, ne bileyim kariyerimi yükseltmek için bununla ilgili bir işlemler yaptıysanız bununla ilgili gelecek bir sonuçlar ve bir kapı açılmak üzerinde görünüyor. Ya da bu planlarınızla ilgili yeni bir planları arkadaşlar. Demek ki aklınızda bir fikirler, bir planlarınız varsa, yeni bir planlarınız varsa, hani yakın zamanda yeni bir fikir aklına çıkmış ya da bir plan kurmuşsun. Bununla ilgili gelecek bir sonuçlar. Ve statüs ilgili. Bu statüs ne demek? Statüs ilgili bir başlangıç var. Ne olabilir? Koç burcu bekarsın, demek ki evlenmeye düşünüyorsun. Bununla ilgili bazı şeyler netleşebilir. Boşanmak mı istiyorsun? Bununla ilgili bazı şeyler netleşir. Statüs değişik, toplumdaki evli mi, bekar mısın? Ya da mesela belki çocuk sahibi de olmak isteyebilirsin. Ya da herhangi bir toplum içerisinde önemli bir rolün varsa bununla ilgili bak yeni bir şey yapmak üzerindesin. Bununla ilgili bir gelecek haber.
Haber ya da bu konuyla ilgili bazı şeyler netleşir. Sadece bir haber olmayabilir. Bir netlik kazanacak. Tılsım Kraliçesi. Tılsım Kraliçesi bu da gösteriyor ki hedefinize ulaştınız arkadaşlar. Bu kadar bak. Bu kişi elinde bu tılsım tutuyor. Bu tılsım ne sizin hedefi. Bu birileri için daha çok para hedefi olabilir. Ne bileyim artık değerli bir şey sahibi oluyorsunuz. Çok Tılsım Kraliçesi çok fazla şey gösteriyor arkadaşlar. Mal mülk gösterebilir. Mal mülk herhangi buna ilgili bir şey sahip olmak istiyorsunuz. Kendi işin kurmak istiyorsun ya da mesela iş kurmayı düşünüyorsun çünkü 10. ev iş. Bunun için bir dükkan mı arıyorsun, ne bileyim mağaza mı arıyorsun, müşteri mi arıyorsun, sponsor mu arıyorsun? Bu konuda bak bazı şeyler netleşebilir. Ve toprak grubunda kişiyle herhangi bir ilişki yaşıyorsanız Koç burcu, bu kişiyle geleceğinize dair statüsünüze ilgilenen konular netleşebilir. Evleniyorsun, boşanmıyorsun mu, çocuk mu sahibi oluyorsun ya da belki bir siyasetçisin, bir şey üstleniyorsun da olabilir. Önemli bir rol toplum içerisinde üstleninize olabilir. Devam ediyoruz. Bir karttan bir kule kartı. Kule kartı burada bir ciddi bir değişim gösteriyor arkadaşlar. Bu bir beklemediğiniz bir değişim. Bu 10. evle alakalı da olabilir birileri için. Bu kule kartı arkadaşlar olaylar, bazı olaylar bak onun evle alakalı. Tekrar söylüyorum ben size belki biraz şok yaratabilir bu olaylar sende. Mesela bak bu konuda birazcık toplumsal konu biraz etkileyecek gibi. Hadi önemli bir rol toplum içerisinde arıyorsa, oluşturuyorsa siyasetten ya başka bir yerdeyse buradan bir bak bazı olayların seni şaşırtacak ve belki senin bazı şeyler üstlenmek gerekebilecek. Bu önemli bir sorumluluklar, toplumu ilgilenen bir sorumluluklar üstlenmek gerekebilir. Önemli konular. Çünkü bu kule bir yıkım, bir sarsıntı ya da başka bir şey. Onunla ilgili. Mesela bakarsın bir kule kartı her zaman bir düzensizlik gösterebilir. Ve burada senin önemli bir rol almak gerekebilir. Üstlenmek.
Evet, bakalım bu kartımız neler söyleyecek. Dolunay ilgili, evet, büyücü kartı, tekrar bak sen bir büyücüsün. Demek ki önemli bir rol oynayacaksın bu. Ayrıca senin o rolü toplum içerisindeki rol ilgili bir şey netleşecek, sana bir imkanlar verecek ve sen bir şey yönetmek gerekebilir bak. Koç burcu artık ne bileyim nerede çalışıyorsun, ne iş yapıyorsun, ne gibi önemli görevleri, toplum ilgilenen bir görevleri sana verileceksin. Bilmiyorum. Bunlar üstlen, bunları yönetebilmek için imkanları olacak. Bak, bilmiyorum. Belki yetenekler var. Bunları göstergelersin. Bunları kullanırsın. Ay, daha ne söyleyebilirim buradan? Kariyerinizle ilgili bazı fırsatlar da olur. Büyücüsün, imkanlar olur. Yapması gereken bazı şeyler netleşiyor ve buradan bir adım atacaksın. Başlangıç yapacaksın. Çünkü bu bir değnek ası, burada bir başlangıç ve büyücü kartı her zaman hazır olduğunuzu gösterir. Bir şey üstlenmeye, bir adım atmaya, planlarınızı realize etmeye hazır olduğunuza gösteriyor. Evet. Ama dedim birazcık şey ikilemde olacaksın bak bir görünüyor. Hatta iki önemli bir görev sana görünüyor. Sen bir ateş kralı burada enerji verir görünüyor. İki önemli görev, iki önemli konular netleşecek. Sen buradan bu hedeflerine ulaşacaksın. İlginç arkadaşlar. Evet, bir tane deste daha alalım. Azize kartı. Azize kartı bu bir gizem kartı. Bazı bu sırlar ortaya çıkabilir. Yeni bilgiler gibi bir şey alabilirsin. Bunlar şimdiye kadar bilmemesi, bunlar biraz seni şaşırtabilir ve tekrar senin toplumsal statüsü ilgili ya da bu Azize kariyer içinde güzel arkadaşlar kart. Demek ki kariyerinize gelişmek istiyorsan belki yeni bir kurslara, yeni bir eğitimi almak gerekebilir. Bununla ilgili bazı bir şey sonuçlar gelebilir. Ve değnek yedilisi bir rekabet görünüyor. Evet, ayrıca bak tekrar buradan toplumsal statü, çünkü 10. evde olduğu için dışarı çıkamıyorum arkadaşlar. Onunla ilgili alakalı konuşmaya çalışıyorum. Burada tekrar bak sanki sana burada gizli bir saldırı olabilir.
Gizli bir saldırı, insanlar sana bak böyle haksızlık yapabilir, bir şey de seni suçlayabilir. Bak gizli arkadan, bak sanki arkandan gizli bir işler dönüyordu. Bunlardan farkında değilsin. Ve senin arkada gizli dönen bu işler şu an sana yüzüne vuruluyor. Senin bu şeyde suçlanıyor. Ama bu da hiç suçu yok senin. Ve demek ki bu dolunayla öyle şeyler ortaya çıkar. Bu dolunay bunu ortaya çıkabilir. Bakayım arkada ne iş çevirdiyse, <laughs> ne yaptıysa, ne sana engel çıkarttıysa, ne gibi değnek nerede soktuysa. Ve inan ki böyle ortaya çıkartabilir dolunay bazı gizemleri senin iftirayla suç, iftira atıldı da olabilir. Ve kim oldu, nereden oldu ya da bildi de bilmedi. Bunu bilmedi. Bak arkada bir işler çevriliyordu, bilmedi. Bu da bu konulara karşı savunmak gerekecek. İşini, sorumlu şeyler savunman gerekebilir. Kendini itibarını, kendini saygını korumak gerekebilir arkadaşlar. Aziz kart. Aziz kartı burada bu dolunayla beraber bu 10. alakalı konularla, 10. evde alakalı konularla, alanlarda bir önemli ders alacaksın. Önemli bak, Azize ve baş rahip ve baş rahibe ve baş rahip burada çıkıyor. Ve bunlar arasında bir mücadele var. Önemli bir ders bak, yeni bir şey öğreneceksin, önemli bir tecrübe kazanacaksın kendini için. Kazanacaksın. 8, sanki sistem senin tarafa işliyor. Ne kadar birileri seni arkadan ne çeviriyorsa çevirsen sistem senin tarafa işliyor. Ve bu bir farklı bir enerji kart. Bunun ilahi sistemde sanki seni destekliyor bak. Ama en azından daha dikkatli olursun. Bu ne demek? Bir ders alacaksın kendine. Bir şey tecrübe kazanacaksın burada. Bu bir sana bir ders de. Demek ki bir yerde neden bu insanlar seni arkadan bir iş çevirdi? Neden bir şey yaptın? Demek ki onlara bir yerden fırsat vermesin. Ve bunlar sana karşı bu fırsatları kullandı. Ve bunda hiç farkında değildi. Ve bu dolunayla beraber bak, dolunayla beraber bu insanlarla bir ilişki bırakabilirsin. Böyle ilişki kesebilirsin. Bunlardan bilme herhangi bir anlaşmaların var. Anlaşmaları bitirebilirsin. Çünkü tamam dolunay tamamlama enerji, barış, şeyler netleşme. Evet. Evet arkadaşlar.
Bugün de açılımımızı sona erdi. Sizden rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kal.